Hırs ve korkularından arın. Enerjini aşağı çeken her şeyi bırak. Hayır da şer de Allah'tan gelir. Bu yüzden olana da olmayana da şükret. Olmayan her şeyin altında yine bin hayır vardır. Ya da olması gerektiği an olacak. Her şey zamanlamadır. Ve her şey bir ana bakar. Öncelikle egonu terk et. Seni sevgiden uzaklaştırır egon. Bilgiyi ve sevgiyi paylaştıkça mutlu olursun. Olumlu ol. Agresiflik iticidir. Kötülük de var, evet, ancak onları bırak. Onlar iyiliğin değerini arttırıyorlar. Kötülük eninde sonunda kişiye geri döner. Ya maddi ya da manevi olarak bir şekilde o da karma borcunu öder. Eden bulur, merak etme. Her şey karşılığı neyse zaten onu bulur. Rahat ol. Duygusal davranmak yerine merhameti seç. Aşırı duygusallık seni zayıf kılar ki zaten özü zayıf benliktir. Kin tutma, mutsuzluk yaratma, kıskançlık hele hiç yapma. Bu kendinle barışık olmadığının bir göstergesi. Hep söylüyorum, sev kendini, değer ver kendine. Yüzeysel amaçlarla yaşamak insanı sığlaştırır. Oku, araştır. Yaşam amacın seni yaşama bağlar. Bu arada hepimiz biriz ve özün parçalarıyız. Kimseyi ne kendinden aşağıda gör ne de kendinden üstün. Bu ikisi de güvensizlikten olur aslında. Spiritüel notlarımdan yazılar.